<laughs> Bir de deli diyor.
Sizin ulan deli.
Ahmet'le Mehmet'in arasında bir şey var bile.
Vallahi.
Konuş, bir şey olmadığını açıkla.
Millet kıskanıyor ya, kıskanıyor.
Açıkla, açıkla, açıkla.
Arkadaşlar bak, insanlar kıskanıyor.
Bizim aramızda bir sıkıntı yok.
Arkadaşlar bizde bir şey yok, sıkıntı insanlar. Bizi burada çekemiyor, kıskanıyor. Sıkıntı bu işte.
He, aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Heh, sıkıntı bu.
Bir giriş yapalım.
İnsanlar çekemiyor, kıskanıyor. Ah.
Masayı da çek canım, masayı da çek.
Şerefsizleri yakaladım vallahi.
Masayı da çek. Bir de deli diyorlar.
Yakaladım vallahi. Vallahi yakaladım şerefsiz.
He.
Yakaladım.
Masayı yaparsan çok sevinirim Mehmet abi. Mehmet abi. Tamam dayı, bize şekil yapma yeterince ya. Ne bileyim dayı.
Yok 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 yok. Bizde sıkıntı, insanlar sıkıntı.
He, ben sıkıntılıyım, sen iyisin.
Değil insanlar, insanlar. Maşallah çok seviyorum insanları. Çok seviyorum insanları. <laughs> Peki hadi.
Canımız ciğerimiz dayı.
Hadi tamam. Onlar da kardeşimiz. Tamam.
Dayı.
Onlar da bizim kardeşimiz.
Oy. <laughs> Gel buraya gel.
Evet gel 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 güzel gel.
Güzel bir giriş yap abi hadi.
Ya bana bak, sabit durmanı istiyorum, sabit.
Tabii.
Böyle kıvırma yok, sabit durmanı istiyorum.
Tabii güzel bir çekim yap.
Tamam bana bak.
Güzel bir çekim yap.
Ya ama sabit kalacaksın. Böyle kıvırma yok ha. Böyle sağa sola kaçmak yok. Kıvırmak yok. Evet.
Hadi abi ya Allah bismillah.
Evet.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Özür bunu bir tık açayım. Hava sıcak. Evet.
Tamam tamam hadi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Abi gel sen gel. Abi güzel bir giriş. SSK Hastanesi, şehir mezarlığı, köy mezarlığı.
Evet. Evet arkadaşlar. Köy mezarlığında yatmakta olan kardeşlerimize Allah sağlık ve
Yok oğlum ölmüş ölmüş.
bir dakika değil.
Onlar ölmüş.
Bir dakika.
SSK hastanesindekilere şifa dile.
Bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar SSK hastanesinde yatmakta olan kardeşlerimize Allah evet özel sigorta hastanesinde yatmakta olan kardeşlerimize ve devlet hastanesinde yatmakta olan kardeşlerimize bir an önce taburcu olup bir an önce sağlığına kavuşacak.
Devlet hastanesinde.
Bir. Serum ve kan almak, serum ve kan, serum ve kan.
Kızılay.
Direkt Kızılay'a başvurmaları rica edilir. İki. Sağlık kabinde yatan kardeşlerimize üç. Sağlık kabinde yatan kardeşlerimize Allah şifalık versin dört.
Veterinerde yatmakta olan hayvanlar
Ve evet, ha bir dakika evet. Arkadaşlar veterinerde yatmakta olan hayvanlara acil sağlık ve bak acil ve evet arkadaşlar, evet arkadaşlar sokak hayvanlarımıza bir an önce sahip çıkın.
ve sokak hayvanlarımıza sahip çıkmanızı şiddetle tavsiye ediyoruz.
Neden sahip çıkmıyorsunuz? Mesela kedi.
Hoş geldin abi.
Mesela kedi köpek o da insandır.
Fenomenimizdir abicim. Bizim fenomenimizdir.
Arkadaşlar kedi köpek onlar sahip çıkın. Bir baraka yapın. Besleyin evinizde. Ve de dışarıda bir baraka yapın.
Herkes yeme kapısının önüne bir tabak su ya da bir tabak yem, bir tabak mama tarzı bir şeyler koy.
Evet. Evet. Evet, evet arkadaşlar. İnsanlar da görüyor, benim görmemezlikten geliyor.
Sen güzel bir girişin yap abi.
Görmemezlikten geliyor. Halbuki herkesi görüyorum. Arkadaşlar. Bak herkes hepsini görüyorum ben. Görmemezlikten geliyorum. Arkadaşlar.
Arkadaşlar herkes evinde mesela kedi köpeğe, kulübeye bir tabak su yemeni versin. Yazık, o da bir insan, o da bir canlıdır.
O da bir can taşıyor kesinlikle.
O da bizim, evet, evet. Kedi köpek bile can taşıyor. O da bir insan.
İmkanı olanlar barınaklardan birer hayvan sahiplensinler.
Evet, evet, evet. Kedinin dili yok, kedinin köpeğin dili yok ama insanın var ama kedi köpeğine sahip çıkalım.
Tabii ki.
Dili olmayabilir ama o da bir insandır. Ben yok bilerek bağırdım ben. Ben bilerek bağırdım.
Kurban olurum sana.
Zaten herkes de tanıyor beni. Evet arkadaşlar.
Beni tanımıyor zaten.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Like ve beğeni atmayı unutmayın. Ekranı çift tıklayın.
Kanalımıza abone olmayı.
Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Evet. Ahmet Bey de burada. Ahmet Bey de burada, herkes sevsin. Ahmet ve Mehmet.
Sana yanlış yapanı
Evet. Bana yanlış yapanı deviririm.
kim de senin işin rast gelsin.
Bana burada raki derler. Ne yapıyorsunuz?
<laughs> Yok. Allah
Ne diyeyim şimdi?
Allah Allah. Küfür yok.
Ne diyeyim?
Küfür yok.
Yok.
Küfür yok.
Evet, Ahmet. Abi buramda kalmış mı?
Az bir şey kalmış dayı buramda be.
Tamam. Tam arıyordum, yengen işe gitti. Vallahi.
Neyse bir şey olmaz.
Ben buradan şey yaparım.
Tamam.
Şurada.
Bir şey olmaz. Yok iyi iyi. Fazla bir şey yok. Yok, yok iyi.
Şurada biraz.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. İyi.
Şurada, burada mı?
Doğru mu Mehmet abi? Oh. Oh.
Ankara'da hoş geldin. Ankara Arapçılı kardeş.
Hoş bulduk abi. Hoş bulduk.
Kardeş, Ankara kardeş.
Tabii.
Gideceğiz. Gideceğiz.
Yorumlarını alabilir miyim?
Dünya bizim bugün.
Aynen.
Gün bizim günümüz.
Aynen.
Ve gün bizim günümüz.
<laughs> Adamsın sen.
Neşelenen bizim gün, gün bizim günümüz.
Aynen.
Buradan bir şey çalarlar mı? Yok, kimse çalmaz.
Kaynı Gökhan'ın kaynı.
Arkadaşlar Allah herkese sağlık afiyet versin. Ki bütün insanları da seviyoruz. Hepsi de kardeşimiz. Hepsi de buradan kardeşimiz bizim.
Tatlını yiyebilir miyim?
İstediğin kadar yiyebilirsin.
Ayıp olmasın.
Yok. Mehmet Kuş'un tatlı temiz. Tereyağlı benden tereyağlı. Tereyağlı benden tereyağlı ben. Yalnız yarım kilo yeter mi? Yeter mi yarım?
Çok güzel, çok güzel.
Bir, iyi biliyor musun?
Hmm.
Sen kimseye yedirme. Yedirme. Bardak, bir dakika ben sana bardak getireceğim. Bir dakika.
Güzel bir konuşmalar alabilir miyim?
Yok.
Güzel bir konuşma. Abi sen farz et ki TRT spikerisin. Şu an ana haber bülteninde bir haber sunacaksın.
Evet. Evet.
Nasıl sunarsın?
Evet.
Sen spikersin, buyur.
Evet, evet arkadaşlar. Arkadaşlar.
Yok spikersin sen.
Arkadaşlar canlı canlı.
Hayır spikersin.
Evet.
Haber kanalı sunacaksın.
Evet. Dışarıda var korona. Her şey gider yoluna. Saygılarımla İbrahim Tatlıses.
Sen spikersin.
Peki. Öyle tamam.
Heh.
Evet arkadaşlar.
Ana bültenimize, haberlerimize.
Evet arkadaşlar ATV, Kanal D, Show TV. Doğru mu?
Evet.
Kanal D, Show TV, ATV.
Abi yayın çok, yayın çok.
Yani çok. Mehmet abi senden bir şey rica edebilir miyim?
Bir dakika. Yayın çok bu, yayın çok. Buyur.
Mehmet abi.
Buyur abi.
Cappuccino nedir?
Ha.
Buradan açıklamasını yapar mısın?
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Cappuccino nedir? Cappuccino ayağın atın ayağının nalı ve ayağıdır. Cappuccino arkadaşlar, cappuccino budur. Evet arkadaşlar, cappuccino budur. Evet.
Yanlış. O sakat at.
Sakatata gelelim. Sakatata gelelim. Arkadaşlar sakatat
Sakat eşek nedir abi?
sakat eşek bir dakika, sakat eşek nedir?
Sakat eşek.
Sakat eşek nedir? Tabii bir dakika. Ne yapıyorsun sen öyle? Bak bak bak. Seni keseceğim böyle yapıyorum.
Yok yok yapamaz.
Terbiyesiz.
Kimse sana bir şey yapamaz. Kimse sana bir şey yapamaz.
Terbiyesiz sene.
Sakat at.
Böyle bir seni keseceğim.
Sakat at açıkla.
Böyle bir seni keseceğim diyor.
Sen gitsin kendi
Ancak git baba. Sakatata gelelim arkadaşlar.
araba hakkını alıyor. Nereye abi? Öyle mi?
Arkadaşlar.
Sen benim başımda.
Sakatata gelelim arkadaşlar. Sakatat nedir? Arkadaşlar sakatat demin söyledim ben.
Cappuccino'nun açıklamasını yap.
Evet arkadaşlar, cappuccino nedir? Sakat nedir? Arkadaşlar cappuccino neydi, unuttum vallahi.
Sen neyse senin güzel fikirlerinden alalım.
Cappuccino, tamam bir dakika unutmam yok. Arkadaşlar cappuccino atın ayağıdır, nalıdır. İşte budur he.
Aman ben seni.
Budur. Ne nedir ne bileyim ben bu kadar şey yapıyoruz sanki.
<laughs>
Demin bize Allah Allah.
Tabii tabii.
Ahmet abi. Sen bırak cappuccino millet karnını doyuramıyor.
<laughs>
Millet açlıktan ölüyor. Ne yapacaksın sen cappuccino?
Mehmet abi sakat atın ne olduğunu biliyor musun sen? Sakat at.
Sakat nedir sakat?
Bak açıklamasına bak şimdi. Sakat at ne diyor?
Abi sakatat atın ayağı nal. Nal, ha, bir dakika. Atın ayağından nal var ya, sakat budur işte. Bakım ya bu.
Sakat at değil mi?
Ha, bu evet bu. Bu kardeş gel bir iki tatlıya gel bak.
Mehmet abi peki sadaka nedir?
Bir dakika.
Gel gel sadaka nedir? Mehmet abi getirme sakın kimse yemez. Bak hele Mehmet abi. Mehmet abi. Mehmet abi. Kimse yemez gel gel.
Levent gel. Git. Tut şunu. Hadi.
Sonra abi müşterim var. Sonra yerim.
Gel.
Oraya koy oraya koy. Kimse yemiyor.
Nerede?
Kimse yemiyor.
Mehmet.
Kimse yemiyor oraya koy.
Mehmet. Mehmet. Nerede Mehmet nerede?
Lan Mehmet sensin lan.
Kardeşin çağır.
Lan sen koy.
Ben kardeşin çağır.
Oraya koy oraya.
Buyurun ne canım? Sen.
Mehmet abi sakin ol ya.
Ne bileyim kardeşim.
Biri elinde çakıyla gelmiş seni soruyor.
Yok. Tuhaf tuhaf yüzü var ya. Çingene.
Sen böyle deme, insanlar öyle deme.
Ahmet. Ahmet.
Selam kardeşim.
Ben mesela kayırma demedim mi?
Yok insanlar öyle şey söyleme.
Ama bu insanların yüzünden başımıza her geliyor.
Yok öyle bir şey değil.
Bak bu insanların yüzünden başımıza neler geldi. Neler geldi başımıza.
Şu eskidendi, geldi geçti gitti.
Peki tamam. Tamam.
Şimdi herkes seni kral olarak biliyor.
Bak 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 ne yapıyor? Keseceğim diyorsun bak böyle yapıyor. Ya delilik var mı sende? Deli. Deli deli. Bak hala yapıyor ya. Deli. Deli deli.
Abi kolay gelsin.
Abi sen beyaz aç beyaz.
Mehmet abi bir kapanış alalım Mehmet abi.
Tamam.
Zaten bunlar bir
Abi sen esmersin beyaz sana yakışır.
Bir kapanış alalım abi.
Yok onun bedeni yok abi.
Mehmet abi.
Tamam.
Onun sesi yok. O cepli.
Onlarda cep var abi, geniş.
Cep var geniş kesim. Geniş. Bu var siyah. Abi yok beyaz sana yakışır. Beyaz.
Evet arkadaşlar.
Abi
Arkadaşlar.
Bir kapanış yap Mehmet abi.
Evet arkadaşlar.
siyah sana yakışır.
Like ve beğeni atmayı unutmayın. İyi seyirler.
Beyaz açıyor seni.
Arkadaşlar like ve beğeni atmayın. İyi seyirler.
Ceketini çıkar bana bırak gerisi ben de abi.
Atmayın mı?
Sen ceketini çıkar.
Like ve beğeni atmayı unutmayın diyor. Gel. Gel, gel arkadaşım gel. Arkadaşım.
Mehmet abi videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kapatalım abi.
Tamam arkadaşlar.
Small sana yakışır abi. Small.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlar.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Tereyağı tereyağı.